Şimdi yirmi dört saat burada dışarıya gelen insanlar genellikle öğle olsun, genellikle ikindi namazı olsun, gece uykusuz kalır, hastanede bakıcı başında kalır, hepsi camiye yönlenir.
Evet. Evet.
Şimdi bu camiler şimdiye kadar kapalı mıydı? Hayır değildi ama akşam kapanıyorlardı. Yine bu camilerin etrafına, tabii bu camilerin etrafına bakıyoruz yine de bütün ya, hepsi yabancı.
Akşam yine kapatılacak.
Diyarbakırlıdır, Muşlu'dur, Atoslu'dur, Buralı'dır. Gelen gelir. Burası bir yani bile beynen bile bir doğunun bir e, şey, şeyidir. Ha, bana çıkmadı. Camileri kilitlemezler. Nasıl cami kilitlenir ya?
Bir güvenlik olsun, e, bakması için güvenliksiz olmaz. Evet, güvenlik olsun. Caminin yeri açıktır. Cami ibadet yeridir. yirmi dört saat açık olması. Yabancısı var. Herkes fakiri var, herkesi var. İbadet yeridir cami.
Evet.
De çok güzel buluyorum. Vatandaşımız hiçbir zaman camiyi eksik etmesin. Şimdi din diyanetine sahip çıksınlar. Namazı bir an önce kılsınlar.
Daha önce camiler kapatılıyordu namazdan önce ve sonraları kapatılıyordu.
Ee, e, açık, açık kalsa iyidir.
Bundan sonra açık kalacak. Değil mi?
Evet, tabii.
Evet.
Şimdiki genelgeyi çok güzel buluyoruz.
Hı
Çünkü ülkemiz İslam ülkesi olduğu için dilimizde özgür olması lazım.
hı.
Peygamber Efendimiz bugüne kadar getirdiyse bizim de bugünden sonra sonraki nesillere götürmemiz lazım bu şekilde.
Evet.
Yani bugüne kadar
Peki daha önce sizce ne gibi zorluklar yaşanıyordu?
daha önceden camiler kapatılıyordu, Kur'an dersleri alamıyorduk.
Özellikle camiler kapatılıyordu ya.
Şu anki nesil o konuda çok şanslı.
Hı hı.
Şu anda biz bu yaştan sonra almaya başladık.
Evet.
Tabii öğrenmemiz daha zor oluyor ama şimdi küçük yaşta öğrenince Kur'an'ı daha öğrenmek, daha kavramak daha kolay oluyor. Ondan sonra unutulmuyor. Bu şekilde tabii ileriye taşımak da lazım yani. Bu konuda hepimiz destek vermemiz lazım yani.
İsim
Çok sıkıntı yaşanıyoruz. Yani cami istemiyoruz, cami kapansın, istemiyoruz.
Hı hı.
Yani cami kapanırsa çocuklar var, Kur'an dersine gidiyorlar. E, büyükler namaza gidiyorlar, yaşlı abiler namaza gidiyorlar. İstemiyoruz kapansınlar, hep açılsınlar.